Merhaba arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzu çekmemizin temel amacı sizlerden çok fazla miktarda en son diş hekimliği uzmanlık sınavında gelen bir mikrobiyoloji sorusu üzerine çok fazla mesaj aldım. Faj aracılı kodlanan toksin sorusu üzerine. Yine arkadaşlar bu konuyla alakalı itirazların olduğu bana söylendi ve ben burada elimden geldiği kadarıyla en net bir şekilde soruyu yeniden açıklamaya çalışacağım. Sınavın ardından hemen ardında Instagram'da hikayemizde vesaire çeşitli yerlerde paylaşım yapmıştık. Fakat özellikle bu ertelemenin resmi olarak açıklanmasının ardından, çünkü henüz şu an karar aşamasında olan sorular var. Bu nedenle süreç bir miktar uzayacak. Bana çok fazla miktarda onlarca mesaj geldi. Hem bunlara toplu bir yanıt olması amacıyla hem de bu soruyu yeniden açıklama amacıyla, yani netliğe kavuşması amacıyla bu videoyu hazırlamaya karar verdik arkadaşlar. Önce size soruyu hatırlatmak istiyorum. iki bin yirmi beş Nisan ayında yapılan diş hekimliği uzmanlık sınavında biliyorsunuz altı tane sorumuz var mikrobiyolojiden direkt soru olarak. Bunlardan bir tanesi kabaca şu şekildeydi. Hangisi faj tarafından kodlanır? Burada seçeneklerde hem botulinum toksin hem de shigatoksin yer almaktaydı. Biz normal derslerimizde de anlattığımız üzere arkadaşlar, faj aracılı kodlanan toksin shigatoksin değil, shiga-like toksindir. Peki bunların arasındaki benzerlikler ya da farklılıklar nelerdir? Hatırlayalım. Shigatoksin temelde Shigella dysenteriae tarafından üretilir. Shiga-like toksin ise enterohemorajik E. coli, diğer adıyla shigatoksin üreten E. coli ya da verotoksin üreten E. coli tarafından üretilir. Hepsi benzer anlamlara geliyor. Çeşitli tarihlerde direkt bu isimler üzerinden de sorular sorulmuştur arkadaşlar. Dolayısıyla E H E C diyebilir, S T E C diyebilir, V T E C diyebilir. Özellikle de kaynakların ifadesiyle O yüz elli yedi H yedi üzerinden sorgulanır. Tamam, bu şekilde. Her ikisi de benzer şekilde ökaryotik altmış S ribozomun yirmi sekiz S alt birimi üzerinden protein sentezini inhibe ederler. Aralarındaki fark nedir? Dikkat! Birazdan göstereceğim arkadaşlar. Textbook'lardan da ilgili kısımları.
Shiga toksin yani Shigella dysenteriae tarafından üretilen toksin kromozomal olarak kodlanırken Shiga-like toksin ise faj aracılı kodlanmaktadır. Dolayısıyla seçeneklerde soruya döndüm. Hangisi faj tarafından kodlanır diye sorulmuş. Bir seçenekte Shiga toksin, diğerinde botulinum toksin var. Dolayısıyla doğru yanıt bu ikiliden botulinum toksin olacak. Çünkü bir kez daha Shiga toksin kromozomal olarak kodlanmaktadır. Şimdi bu konuyla alakalı referansları birazdan açıklayacağım. Fakat şöyle bir küçük hatırlatma yapıyorum arkadaşlar. ÖSYM resmi olarak iki bin on üç senesinde T U S, D U S, Y D U S ve benzeri sınavlar için hangi kaynakları referans aldığını resmi olarak açıkladı. Burada linki de görüyorsunuz. Arzu eden arkadaşlar lütfen hemen iki dakikanızı ayırabilirsiniz. ÖSYM, D U S referans kitap ya da D U S referans kaynak diye arattığınızda Google'da vesaire direkt ulaşabilirsiniz. Bakın buna göre arkadaşlar toplamda kırk iki tane referans kaynak açıklandı ve bunların içerisinde bakın T U S için demiyorum, bir kez daha altını üstünü çizelim. Çünkü orada farklı linkler var. T U S için ayrı, Y D U S için ayrı, D U S için ayrı vesaire. Ben size şu an sınav diş hekimliği uzmanlık sınavı olduğu için D U S'la ilgili referans kaynaklardan bahsediyorum. Mikrobiyolojiyi ilgilendiren temelde iki tane referans kaynağımız var. Birincisi dördüncü sırada resmi bir şekilde açıklanan Yavetz Mikrobiyoloji diye kısalttığımız kısaca kaynağımız arkadaşlar. İlgili referansı birazdan göstereceğim. Ve ikinci referansımızda toplam bakın kaynaklar listesinde yirmi sekizinci sırada yer alan Murray Mikrobiyoloji olacaktır. Bu iki kaynak sadece mikrobiyoloji resmi olarak iki bin on üç senesinde ÖSYM tarafından açıklanan resmi referans kaynaklar içeriğinde bulunur. O halde bizim de bu sorunun yanıtını ararken birincisi Murray Mikrobiyoloji, ikincisi de Yavetz Mikrobiyoloji kaynaklarına başvurmamız gerekmektedir. Bakın sırasıyla ilerliyor. Tabii bunun içerisinde klinik kaynaklar var, patoloji var, fizyoloji var vesaire, farmakoloji var, pek çok kaynak var. Dediğim gibi lütfen çok vaktinizi almaz, iki dakika sadece aratıp direkt linke ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi önce Murray Mikrobiyoloji ile başlayalım. <clears throat> Murray Mikrobiyoloji sınav hazırlandığı tarihte dokuzuncu edisyonu vardı. Hali hazırda yenice arkadaşlar iki bin yirmi beş senesinde de onuncu edisyonu yayınlandı. Ben size her ikisini de getirdim. Bakın Murray Mikrobiyoloji dokuzuncu edisyonunda net bir şekilde belirtilmiş.
Botulinum toksin faj aracılı kodlanır. Shiga toksin ise kromozomal olarak kodlanır. Bakın net bir şekilde belirtmiş. Hemen onuncu edisyona bakalım. Daha birkaç gün öncesinde yeni yayınlanan kaynak arkadaşlar. Bakın botulinum toksin yine benzer tablo faj aracılı. Shiga toksin ise kromozomal olarak kodlanır. Hemen net referansları verelim. Murray Mikrobiyoloji dokuzuncu edisyon sayfa yüz kırk yedi. Murray Mikrobiyoloji iki bin yirmi beş baskı yani onuncu edisyonda ise yüz otuz dokuzuncu sayfalarda tabloda net bir şekilde belirtilmiş. Şimdi ben bununla da yetinmedim arkadaşlar. Bakın Murray Mikrobiyoloji'nin hemen altında yer alan bu nereden modifiye edip hazırlanmış? Yani bu tablo neye göre hazırlanmış? Son derece saygın bir enfeksiyon hastalıkları kaynağı var. İsmi Mandel, kısaca belirtmek gerekirse Mandel'in Enfeksiyon Hastalıkları kitabından hazırlanmış. Hemen o kitabın da ilgili bölümünü açtım. Hemen referansı vereyim. Mandel Enfeksiyon Hastalıkları dokuzuncu baskı sayfa beşten bahsediyorum. Burada plazmit ya da faj aracılı kodlanan virülans faktörlerinden bahsetmiş bize. Bakın faj aracılı kodlanan dendiğinde hani şu bizim derslerde meşhur formülize ettiğimiz bir kez daha hatırlayalım. A, B, C, D, E diye. Bununla alakalı D U S'tan yani bu D U S'tan önce yayınlamış olduğumuz beyin fırtınası videolarımıza da bakabilirsiniz. D U S Akademisi videoları arasında arkadaşlar. Bakın A, Shiga-like toksin demiştik ama Shiga değil, dikkat edin çünkü kromozomal kodlanıyor. Hemen önceki slaytı hatırlayalım. B, botulinum toksin. C, cholera toksin. D, difteri toksin. E de eritrojenik toksin olmak üzere. Tam da beş tane bakın. Faj aracılı kodlanan beş önemli toksin var. Tamam. Zaten buradan uyarlanmış az önce göstermiş olduğum Ö S Y M'nin iki bin on üç senesinde resmi olarak kaynak olarak açıkladığı Murray Mikrobiyoloji kitabında arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu önce ilk göstereceğim kaynak. İkinci kaynağımız neydi? Yavetz Mikrobiyoloji'ydi. Yine bakın burada da çeşitli virülans faktörlerinin yer aldığı bir tablo. Yavetz Mikrobiyoloji şu an hali hazırda bu videonun çekildiği tarihte, sınavın hazırlandığı tarihte en son baskısı yirmi sekizinci edisyondu. Sayfa yüz elli sekiz. Arzu eden arkadaşlarımız bakabilirler. Faj aracılı kodlanan toksin dendiğinde botulinum toksin, difteri toksin ve kolera toksin yer almakta arkadaşlar. Tamam. Bu üçüne orada özellikle dikkat çekmiş. Dolayısıyla cevap botulinum toksin olacaktır.
Yine kitabın örneğin ilerleyen bölümlerinde de bahsederken Yavetz mikrobiyolojiden bahsediyorum. Eğer size E H E C'in toksininden bahsedecekse Shiga yerine Shiga-like toksin ifadesi geçmekte, kullanılmakta. Dolayısıyla özetleyecek olursak bu videoyu en en öz haliyle aktarmak gerekirse birincisi ÖSYM iki bin on üç senesinde mikrobiyoloji adına soruları hazırlarken kullandığı kaynakları açıkladı. İki tane direkt mikrobiyoloji textbook'u burada söz konusudur. Bir, Murray mikrobiyoloji, D U S için söylüyorum, bir kez daha altını üstünü çizelim. Orada D U S için olanlara bakacağız arkadaşlar referans kaynak dendiğinde. Çünkü T U S için, Y D U S için de ayrı ayrı kaynaklar mevcuttur. Birincisi Murray mikrobiyoloji, ikincisi de Yavetz mikrobiyoloji olmak üzere. Bunların en son baskılarını size getirdim. Hatta Murray mikrobiyolojinin dokuz ve onuncu edisyonlarını getirdim. Burada net bir şekilde vurgulandığı üzere Shiga toksin kromozomal, Shiga-like toksin ise faj aracılı kodlanır. Dolayısıyla hangisi faj aracılı kodlanır? Seçeneklerde botulinum toksin var, Shiga toksin var. Doğru yanıt botulinum toksin olacaktır. Bizim kanaatimiz bu şekilde arkadaşlar. Söylediğim gibi bundan sonrası benim kişisel yorumumdur. Şimdi size önce objektif olarak kaynakları getirdim, gösterdim. Bundan sonrası benim kişisel yorumumdur. Bu kısmı ayırmam gerekiyor o yüzden. Birincisi, beni buraya kadar sabırla ve dikkatle dinlediğiniz için hepinize yürekten teşekkürler. İkincisi, burası benim kişisel kanaatim, kişisel görüşüm. Az önce size en son referans textbooklardan aktardığım bilgiler gereğince sorunun iptal edilmemesi gerekir. Sorunun hali hazırdaki haliyle, versiyonuyla doğru kabul edilmesi gerekir. Burada bizim amacımız üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Yani hakikatin açığa çıkabilmesi adına bu videoyu hazırlamış bulunuyoruz. Peki hocam, ya soru iptal olursa o zaman herkesin cevabı doğru olarak kabul edilecektir arkadaşlar. Peki hocam edilsin, ne olacak? Arkadaşlar bu sınav, yani diş hekimliği uzmanlık sınavı bir eleme sınavıdır. Yani eleme sınavı ne anlama geliyor? Daha çok bilen arkadaşımızla görece daha az bilen arkadaşımızın ayırt edildiği sınavlardır. O yüzden kişisel görüşüm, kişisel görüşüm olduğunun altını üstünü çiziyorum.
Sorunun hali hazırdaki versiyonuyla doğru kabul edilmesi, iptal edilmemesi gerekir. Üçüncü olarak da şunu belirteceğim arkadaşlar. Şimdiye kadar uzunca bir süredir YouTube'da, çeşitli sosyal medya platformlarında, Instagram'da, Telegram'da vesaire pek çok içerik okuduk tabii ki öncesinde textbook'larda, sonrasında da bunları öğrenip sizinle paylaşmaya gayret ettik. Sizler de sağ olun, normal kaynaklarımıza olduğu gibi ücretli kaynaklarımıza, ücretsiz olan bu paylaşımlarımıza da çok yoğun bir ilgi gösterdiniz ve çok güzel geri bildirimlerde bulundunuz. Bunlar için de bir kez daha bu vesileyle teşekkür etmek istiyorum. Fakat ben hiçbir videomuzda özellikle size bu videoyu beğenin, paylaşın, etkileşim artsın vesaire böyle bir hatırlatmada bulunmadım. En azından bulunduğumu hatırlamıyorum şimdi. Fakat ilk kez bu video için sadece hakikatin açığa çıkabilmesi adına, daha fazla kitlelere ulaşabilmesi adına videoyu beğenirseniz, yorum yazarsanız, paylaşırsanız, hatta videoyu mümkünse eğer tatmin edici buluyorsanız, tabii ki de doğru buluyorsanız bu aktardıklarımızı kendi platformlarınızda da paylaşırsanız, tabii ki bundan bir telif ve benzeri istemeyeceğiz arkadaşlar. Çok çok memnun olurum. Burada amacım sadece bana ulaşan arkadaşlarımızın e, bu konuda üzüntüsünü, endişelerini, kaygılarını dile getiren arkadaşlarımızın yanında olduğumuzu sonuna kadar hem bireysel hem de kurum olarak yanında olduğumuzu belirtebilme adına bu videoyu hazırladık arkadaşlar. Tamam. Biz üzerimize düşeni yapalım. Ee, tabii ki de hukukun vereceği, e, Ö S Y M'nin vereceği karara hepimiz saygı duyacağız. Fakat aksi bir durum olması halinde, yani sorunun iptali halinde size özellikle referanslarıyla birlikte ana referans kaynakların, bu referans kaynakları Ö S Y M, bir kez daha söyleyeyim, iki bin on üç senesinde resmi olarak açıkladığı kaynaklar. O yüzden gönül rahatlığıyla getirip buraya koydum. Sizler de örneğin sorunun iptali halinde vesaire arkadaşlar bu argümanlarla yeniden başvuruda bulunabilirsiniz. Tamam. Ama şu an takdir edersiniz ki hani soru doğru diye itiraz edemezsiniz. Soru yanlış diye itiraz edersiniz. Aksi halde bir karar alınırsa siz de bu göstermiş olduğum belgelerle arzu eden arkadaşlarımız başvurularda bulunabilirler. Bunu da bir kez daha vurgulamış olalım.
Evet, biraz uzun bir video oldu, farkındayım. Sabrınız için bir kez daha teşekkür ediyorum. Linki aşağı bırakacağım. P D F dosyasını, bu sunumu yapmış olduğum dosyayı aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Arzu eden arkadaşlar oradan ulaşabilirler. Kendinize iyi bakın. Gün eksilmesin pencerenizden. Bir sonraki videomuzda görüşünceye değin esen kalın.